Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız sevgili Yay burcum? Evet, ne var ne yok hepsini sana buradan teker teker yorumlayacağım. Onun öncesinde yeni gelen arkadaşlarımız için ve sizin için e, bir takım bildiride bulunmam lazım. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Sevgili arkadaşlar, en yeni videolardan haberdar olmak için de yapmanız gereken tek şey bildirim zili butonu var, böyle salı sarı çan şeklinde. Oraya e, tıklayıp tümünü işaretlemeniz yeterli. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Videolarımın devamı ve emeğim için sizden tek istirhamım olacak. Beğenilerinizi, yani like'larınızı tıklamayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Bazı yorumları, yani daha doğrusu like'ınızı atıyorum yorumlarınıza. Kalpçimi gönderiyorum. E, Hepsine cevap veremiyorum. Malum e, çok teşekkür ederim, yetişemiyorum tabii ki. Ondan dolayı ellerinize kollarınıza sağlık diyeyim. E, evet sevgili Yay burcum, e, demişsin ki yorumlarda e, özel tarot veya kahve falının için size nasıl ulaşabiliriz diye. Sevgili arkadaşlar, videoların alt kısmında açıklama bölümü var. Oradan e, WhatsApp numaramdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Neyse halin çıksın falin diyelim sevgili Yay burcum, bakalım neler var. Oh. Evet, şöyle evirelim çevirelim bakalım hemen hızlı hızlı. Sevgili Yay burcum, böyle kötü olayların üst üste geldiği bir dönem içerisindesin. Yani e, şu sıralar pek bir isyankarsın ya. Yani bu bir haftadır falan böyle. Her şey benim başıma gelecek diyor. Benim mi başıma gelecek diyorsun. Hani beni mi yakalıyor? Bir şanssız ben miyim? Kendini şanssız hissediyorsun yani. Sitem ediyorsun. Yani içindiğin, içinde bulunduğun bu karamsar durum senin hayata karşı birazcık böyle olumsuz bakış açılarını geliştirmene neden oluyor. Yani böyle e, üzüntülü ve talihsiz olaylar böyle senin başarısız olmana neden oluyor. E, ama böyle, böyle düşünmelisin. Düşünmemelisin daha doğrusu. Fakat e, bugünlerin ne kadar geçici olduğunu söyleyebilirim. İçin rahat olsun. Yani her zaman böyle e, sürecek diye bir şey yok.
Her insan hayatının belirli dönemlerinde böyle istemedikleri olaylarla karşı karşıya kalabilir. E, o durumlardan birinden geçiyorsun. Bir sınanma durumundasın. Yani istemediğin olaylarla karşı karşıyasın. Önemli olan bu süreçleri ne yapacağız? En az hasarla atlatacağız. Değil mi arkadaşım? Yani. Onun için de kendini lütfen üzme. Hayat bir gün, o da bugün biliyorsun. Yani senin için sorun teşkil eden, üzüntü veren durumlar konusunda e, gelişmeler yaşayacaksın. Yani zaten bu geçmişte olmuş, hala devam eden durumlar yüzünden e, sıkıntılısın, e, bunalımdasın. Ama e, işte bunları atlatacaksın. Yani o yolun e, açık. Atlatacağın için de e, Ayhan'ın zaten yüzüne gülüyor senin. Bırak, geride bırakacaksın yani sonuçta. Hiçbir şey yapmazsak e, sıkıntıları atlatamayız ki, peşimizden gene gelecek. Bu geçirdiğin zor günlerden sonra bu günler sana böyle e, tatil gibi gelecek. Sorunlar o kadar çok canını sıkmış ki kendini böyle e, sıkışmış, mutsuz bu şekilde hissediyorsun. Fakat böyle e, bu yeni süreçte güzel günler seni bekliyor. Yani yapman gereken ise sabırlı ve inançlı olman gibi duruyor. Yani sen e, inan yeter yapacağına. Sorunlarınla baş etmek için, çözüme ulaşmak için gerekli olan her şey var. Yolun açık dedim yani. O gücü, o şeyi sen kendinde bulacaksın. Bak söylemedi deme. Yaşadığın zorluklar var. Fakat şu sıralar bunlardan kurtulman mümkün değil. Yani onu söylemeye çalışıyorum. Yani e, ne kadar çaba sarf edersen et, zorlukların üstünden hani e, şu birkaç gün gelemeyeceksin. Birazcık sakin olup bekleyip birazcık düşünmen gerekiyor. Yani bir süre senin için oluşması gerekiyor. Bu nedenle enerjini başka yönlere e, harca bu arada. Yani düşünmeye harca, harca enerjini. Yani duraklama dönemi içerisinde olduğunu bilmende fayda var. Değişiklikler yapmak için doğru zaman dilimi içinde değilsin çünkü. Yani şu bir birkaç gün, yani yedi gözüküyor ama bu inşallah şöyle tutarsak bir de anlamına geliyor. Yani iş, aşk, sağlık alanında her şey rutin ilerliyor. Yani en azından e, bunlar rutin. E, kötü değil. Bu durum e, zamanla sana hani böyle birkaç gün çok sıkıcı gelebilir. Diyorum ya, hani sabretmen gerekiyor be canım yay burcum.
Ve o ben bir diyeyim, evrene öyle gönderelim. E, hayatın e, en güzel dönemlerinden birine gireceksin. Yani tüm insanların hayalini kurduğu mutluluk ve huzura yaklaşman gerçekten o kadar yakın ki aslında. Biraz sabret. Yapman gereken tek şey doğru adımlar atmak ve bu adımların arkasında durmak. Devamında güzel, böyle uyumlu günler kapıda seni bekliyor. Tüm girişimlerin olumlu sonuçlanacağı bir evre olduğunu düşün. Öyle olacağı için de hayatının en verimli kararlarını da alacaksın. Yani bu seni mutlu edecek. Şu anda dediğim gibi işte biraz e, şey olabilirsin, e, sıkıntılı olabilirsin. Biraz girişimci ruhunu ön plana koymalısın. Bu sayede hayatın günlerini yaşayacaksın. Bak ben dedi, de, e, ne derler, dedi demiş dersin. Böyle e, sana karşı böyle bencil, kibir gibi duygular besleyen biri var. Yani e, daha doğrusu bu kişi de e, böyle sağlık konusunda e, birazcık böyle problem yaşayan bir kişi. Sürekli senin üzerinde olumsuzluk yaratıyor yalnız. Bu konularda e, aslında birazcık tedbirli olman gerekiyor. Yani ilişkilerinde sergilediğin tutumları sıkıntılara yol açıyor. Yani e, şunu demek istiyorum. Hani hasta e, Allah'a acil şifalarını versin ama e, ne derler? E, hasta şımarıklığı mı diyeyim, e, kendi sıkıntısını senin üzerinden e, çıkartmayı mı düşünüyor diyeyim. Ama bu da olmaz yani. Tamam, sıkıntılı olabilir karşındaki, e, rahatsız olabilir, e, geçmiş olsun ama sana da sorun yaşatıyor. Kendini, kendini frenlemiyor bu kişi. Yani sen de e, onun için de belki böyle içinde e, büyük sıkıntılar e, yaratıyorsun. Yani bunun bunu atlatmak istiyorsun ama atlatamıyorsun da. Yani çünkü sürekli sürekli e, ama bu dönemden de geçeceksin. Birazcık herhalde sen de üzerine titrediğin için e, daha çok naz yapıyor da olabilir. E, yani birazcık da karşı tarafın da empati. Hani tamam, sağlık konusu e, kötüdür. Elimizden geleni yaparız, ederiz falan ama e, sonuçta hani herkesin de birer e, bir sinir sistemi vardır. Hayal dünyanda yaşayacaksın. E, Bir süre böyle bu sana çok iyi gelecek. Sana hayal dünyandan e, birazcık böyle kendi yarattığın dünyaya da çık, çık ama e, sadece bir süre böyle hayallerini nasıl gerçekleştirebilirsin gibi böyle biraz hülyalı dolaşacaksın ama e, bunu da fazla uzatma. E, çünkü kendi yarattığın dünyada sadece sen varsın. Bu durum yani insanlarla olan iletişimini fazla etkileyebilir. Biraz böyle hayattan da kaçmak istiyorsun sen yani. Kafan gerçekten o kadar takılı ki. Yani sen dönüş yap, yapmayacak kadar yorgun hissediyorsun kendini. Ama süreci uzatmadan kendini biraz zorlayarak e, hayata giriş yapmalısın. Kısa süre içinde alışacaksın ve e, geçmişe gülerek bakacaksın. Tabağına da bakalım. Bak nasıl o ya bu gözlerin gözü kör olmasın. O çok güzel bir şey var. Böyle çok büyük bir balık. Şey e, kısmet balıklarından bu. Ama e, bununla ilgili kafanda zaten bir şey var senin canım benim. E, bu şeyle alakalı. Yani o şans, şansın yaver gidecek. Çok istediğin bir şey gerçekleşecek. Ya bunun için mutluluk gözyaşları derler ya, aynen öyle de olacak. Sadece zayıf uzun boylu birisinden bir şey bekliyorsun. Bir maddi durum da olabilir bu. Ee, o gerçekleştirdikten sonraki kısmetli balık zaten orada da e, tepene çökmüş. Çok da güzel olmuş. Ee, çok mutlu olacaksın. Yani öyle böyle değil sevgili Yay burcum. Bence çok güzel bir faldı. Ee, sadece birazcık beni üzen e, şey oldu. Hani böyle içine atıyorsun ya. Onlar biraz senin baya baya böyle baya bir canını sıkmış. Sevgili Yay burcum, hiç kimse için önce ben birazcık bencil olman lazım. Çünkü e, senin kendine faydan olmazsa kimseye olmaz. Evet arkadaşlar, sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursan çok mutlu olurum. E, tabii ki bu arada e, videolarımın devamı ve emeğim için beğenilerinizi şimdiden tıklarsanız çok sevinirim. En yeni videolardan haberdar olmak için de yapmanız gereken bildirim zili butonuna tıklamak, tümünü işaretlemek. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.